Herkese merhaba. Bugün sizlere Arçelik 6133 bulaşık makinesinde tuz nasıl konur onu göstereceğiz. Eğer makinenizde bu şekilde bir tuz lambası yandıysa, burada tuz lambası yanıyor, hatta parlatıcımız da bitmiş. Bu lambalar yandıysa bu makinenize bunları ilave etmeniz gerektiği anlamına geliyor. Ne yapıyoruz? Bu lamba yandığında bulaşık makinesinin kapağını açıyoruz. Tam açık konuma getiriyoruz ve alttaki sepeti çıkartabiliriz. Şimdi burada gördüğümüz gibi zaten tuz, şurada zaten üstünü gösterebilirsek, tuzun zaten simgesi burada görülüyor. Bu tuz simgesi yandığında da tuz doldurmanız gerektiğini söylüyor. Zaten burada tuz diye yazıyor, salt tuz. Ne yapıyoruz? Buradan kapağı çevirerek hızlı bir şekilde açıyoruz. İçinden su çıkması sıkıntı değil. Herhangi bir sorun yok. İlk kullanımda orada su olmayacaktır. Zaten ilk kurulumunu genellikle bulaşık makinesinin servisi yapıyor. Biz bundan sonraki kurulumlarda burada su olacaktır. Su yoksa sıkıntı vardır. Unutmayın, su olması gerekiyor. Ne yapıyoruz? Kutumuzu açıyoruz. Markası fark etmeksizin bir kutu tuzu olduğu gibi bulaşık makinesine dolduruyoruz. Bir huni kullanabilirsiniz. Huniniz yoksa siz de benim gibi bu şekilde hepsini dolduruyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Hepsini dolduracağız. Yandan akanlar olabilir. Çok önemli değil. Hemen arkasından kullanacaksak bir sorun yaratmaz ama uzun süre orada tutmayın. Biz tuzu koydukça su içinden çıkacak, bir problem değil. Ağzına kadar doldurduk. Herhangi bir boşluk kalmadı. Kenarlarında tuz kaldıysa şöyle bir bardak su yardımıyla şunları da akıtalım. Şöyle kontrol edelim tuz kalmış mı diye. Kalmamış. Kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde kilitlendi. Şimdi gördüğünüz gibi burada biraz tuz kaldı. Biraz su dökerek o tuzu eritiyoruz. Bulaşık makinesini eğer hemen kullanacaksak, bekletmeyeceksek o tuzlar bir sorun yaratmayacaktır. Ama uzun süre bekleteceksek oradaki tuzları temizlemenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle kalan tuzları da, eğer tuz temizlemezsek kapak yapışabilir. O yüzden etrafındaki tuzları temizleyelim. Aynı zamanda metal aksamlara da tuz kalması sıkıntı yaratabilir.
Şöyle kullanmayacaksanız da şöyle yapabilirsiniz. Buraya aldık tuzu. Bu filtreyi çıkartarak, istersek filtreyi çıkartarak tuzları tamamen temizleyebiliriz. Ama biz kullanacağımız için o temizliği yapmıyoruz. Zaten bulaşık yıkanacak. Sepetini yerleştirdik. Kapağını kapattık. Gördüğünüz gibi lambamız söndü. Artık tuzla ilgili bir sorunumuzun kalmadığını, dolduğunu ifade ediyor. Bittiğinde tekrardan lamba yanacaktır. Lambanın yanma süresi değişiklik gösterebilir. Tuz ayarınıza göre değişiklik gösterir. Tuz ayarı yapım videomuzu izleyerek de tuz ayarı nasıl yapılır onu öğrenebilirsiniz. Bölgeden bölgeye farklılık gösterebileceği için burada bir standarttan maalesef bahsedemiyoruz. O videomuzu da videonun sonuna ekleriz. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.